Buradan iki araba geçiyordu.
Şuraya bakın beyefendi, şuranın haline bakın. Bu insanlar ne olacak? Biz ne olacağız?
Yetkililer uyuyor, yetkililer görmüyor, görmemezlikten geliyor.
Harmandalı alarm veriyor. Olası bir facia adım adım yaklaşıyor.
Çöp bizi bu hale soktu. Bize sahip çıkmak yok. Bağırıyoruz, çağırıyoruz, ağlıyoruz, sızlıyoruz. Ne yapalım?
İzmir'in Çiğli ilçesinde 1992 yılında faaliyete geçen Harmandalı Çöp Depolama Alanı bölge sakinlerinin kabusu oldu.
Tunç Bey'e sesleniyorum. Sayın Tunç Bey, neredesin? Neden buraya gelmiyorsun? Neden? Hata mı yaptık? Kusur mu yaptık?
Harmandalı çöp alanındaki bu yarıklar her geçen gün artmaya devam ediyor. İşte eskiden burası yaklaşık bir yıl önce normal bir yoldu. Fakat görmüş olduğunuz gibi bu yolda ortadan kalkmış, buradaki direkler yıkılmış ve birçok bölgede yarıklar derinleşmiş.
Şu an gördüğünüz yarıklar bir ayda oluşu daha aşağı doğru da gidiyor.
Yarın öbür gün yağmur yağdığı zaman buranın hali ne olacak?
Yıllar içerisinde tonlarca çöpün ağırlığıyla bölgede toprak kaymaları yaşandı.
Harmandalı çöp alanındaki heyelan ve yarıklar her geçen gün daha da fazlalaşıyor. Yarıklar her geçen gün daha da fazla derinleşiyor. İşte bir yarığın tam yanındayız. İçine girmiş durumdayız ve bu alanda görmüş olduğunuz gibi benim boyum 1.85, o da buradaki yarıklar benim omzuma gelmiş durumda. Yani 1 metreyi geçmiş durumda. Kısacası Harmandalı'da facia adım adım geliyorum diyor.
Bölgeden çıkan metan gazı da civarda yaşayanların sağlığını tehdit ediyor.
Burada bazı bir çalışmalar yapmışlar. Bu çalışmaları buradaki yarıkları kamufle etmek amacıyla yapmışlar.
Yani ülkemizin üçüncü büyük şehrinde yaşıyoruz ve metropol ilçesindeyiz. 210 bin nüfusumuz var. Lakin 210 binlik nüfusa 30 ilçe ve çevre illerden bütün çöplüğü buraya getirip dolduruyorlar. Buradaki vatandaş şimdiye kadar koku ve zehirden dolayı rahatsızdı ama şimdi temelli işte bir zemin kayması var, toprak kayması var. Gördüğünüz gibi bir sene önce burası yoldu. İnsanların geçtiği gittiği bir yoldu. Evet. Toprak kaymasından dolayı yerleşim yerlerine doğru yaklaşmakta. Etrafımızda yerleşim yerleri bir 100 metre kadar ötede var. Yani hayati risk içeriyor şimdi.
Hiçbir açıklama yapılmıyor. Sadece bir rapor açıklamışlar. Rapor çok komik. Yani trajikomik. Yani ne diyeyim? Raporu Ankara'ya götürüp AFAD'a bildireceklermiş. AFAD'da yüklenecekmiş vesaire. Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar hükümeti yıkıp da kendileri başlarına gelirse kendileri bir AFAD ekibi kurup bizi de daha mağdur hale getirecekler.
Çöplerin yakılmasıyla çıkan 181 milyon metreküp metan gazı doğada 2 kat karbon monoksite neden oluyor.
Sistem yapmadıkları için çöpten çıkan metan gazı toprağa patlattı. Şu an 10 yıl süresiz Hiçbir çivi bile çakılmayan bir yere şu an çıkıp çöpe baktığınız zaman günlük 30 tonluk beton direklerle arıtma tesisi yeni yapılıyor.
Burada yaşayan mağdur vatandaşlar evlerini kontrole geldiklerinde tabii ki çocuklar da yanlarında geliyor ama burada işte bu alanda evlerini kontrol ederken anne babalar, çocuklar da bu alanda tehlikeli bölgede oynamak zorunda kalıyorlar.
Biz buradan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e sesleniyoruz. Bıraksın konser düzenlemeyi, bisiklet turlarını, gelsin ve burada insanların hayatıyla ilgilensin biraz.
Alana baktığımızda zaten araçla çıkmak mümkün değil. Yolların hepsi sanki bir deprem olmuş, bir doğal afetten geçmiş gibi bir görüntü. Dolayısıyla bu alanın tabii ki bazı yerlerde de bakıyorum İZSU'nun bir takım çalışmaları olmuş ama bu yapılan çalışmalar hepsi boşa gitmiş.
Türkiye'nin 3. büyük kenti İzmir'de 15 yıldan bu yana çöp sorunu ve kokusu gündemden düşmedi.